Çocuktum, ufacıktım. Top oynadım, acıktım. Çocukluk, onu mutlu ve keyifli geçirmiş herkes için sihirli bir sözcüktür. Saflık, inanç ve güven anlamlarını taşır. Bir kale gibi bütün yaşamı koruyarak kucaklar. Çocukluk denince keyiflenen, bu sözcüğün sihrine kapılabilen bir yetişkinim. Fazla duyarlı, dik kafalı ve biraz da iddialı bir çocuk olmamın yarattığı zorlukları yaşamak dışında sevilen, istenen ve güvenilen bir çocuk olarak büyüdüm. Üç yaşıma kadar evin tek çocuğu olmamın bütün avantajlarıyla saltanat sürerken birdenbire etrafta bir küçük kardeş söylentileri başladı ve bir gün annem aniden ortadan kayboldu. Bir büyük teyzeyi ziyarete mi çıkmıştı yoksa alışverişe mi pek anımsamıyorum. O bir iki gün içinde bana kim baktı? Bu da hiç net değil kafamda. Derken bir öğleden sonrası babam çocuksu bir heyecanla eve geldi ve bana bir küçük kardeş geleceğini haber verdi. O sırada annem ortaya çıktı. Onun da yüzünde tuhaf, heyecanlı bir gülümseme vardı. İkisinin de heyecanı yeni bebekten çok sanki benim o bebeği nasıl karşılayacağım telaşındandı. Bunu hissetmiştim. Odanın kapısı açıldığında gördüğüm ilk şeyi hiç unutmam. Bu bir çift bebek ayağıydı. Parmak uçları yukarı bakan pembe, tombul ve minik bir çift bebek ayağı. Bu ayak bebeğin kundağı her açıldığında içinde bana bir çikolata ya da şekerleme çıkıyor. Ben heyecanla başında bekliyordum. Aa, koş Buket, kardeşin sana yine çikolata getirmiş. Küçük erkek kardeşin getirdiği çikolataları afiyetle yiyordum. Ama öbür çocukların kardeşleri altlarına yapıp pis pis kokarken benimki nasıl olup da çikolata yumurtluyordu pek çıkartamıyordum. Çünkü seni çok seviyor diyordu annem. Bu yeterli ve en önemli nedendi. Bir keresinde o sıralar pek sevdiğim minyatür bakır oyuncaklardan birkaç tanesi de bebek kardeşin kundağından çıkınca isyan etmiştim. Ne yani, onun geldiği yerde bakırcılar çarşısı mı var? Belki çikolataların kesilme tarihi de o sorunun sorulduğu güne denk düşmüştü. Biraz büyüyüp mahallede bizimle oynamaya başladığında kardeşimi koruma işi artık tamamen benim görevim olmuştu. Oyun oynamayı seven aktif bir çocuktum. Mahalledeki oyunlarda kardeşimi korumak konusunda on yaşıma dek bir sorunum olduğunu anımsamıyorum. Ama o yaşlarda benden bir iki yaş büyük erkek çocukların fiziksel olarak güçlenmesiyle oyunlardaki üstünlüğümü yitirmeye ve dolayısıyla kardeşimi korumaya yetecek prestijimin yıprandığını ayrımsıyorum. Çocuksu bir sezgiyle bunun da bir yolunu aramış, futbol, dalya, voleybol, saklambaç oyunlarındaki itiş kakışlarda yediğim tekmeler ve bilek güreşinde yitirdiğim başarılarımı geri almanın yolunu bulmuştum.
Öğretmenlik oyunu kuruyor, benden daha büyük ve güçlü olanlara yanıtlarını bilmeyecekleri garantili genel kültür ve sanat soruları soruyordum. Ergenlik öncesi döneminde yeniden prestijimi kazanarak küçük erkek kardeşimi korumaya yetecek kadar güçlenmiştim mahalle çocukları arasında. Çocuklar arasında aranan biri olmamın asıl nedeni heyecanlı ve sürprizli oyunlar, senaryolar kurup onları çabucak organize ediyor oluşumdu sanıyorum. O zamanlar pek çok kahramanım vardı ve bunları mahalledeki çocuklara öyle yansıtırdım ki birçoğu beni o kahramanlarla özdeşleştirirdi. Peter Pan ve Küçük Kadın Joe bu kahramanların en önemlileriydi. Bazı geceler Peter Pan gelecek diye pencerem açık uyur, hastalanır. Joe gibi yazar olabilmek uğruna elimde küçük defterle esnafla röportajlara kalkışırdım. Bugün de sanatına saygı duyduğum Işık Yenersu'nun oynadığı Peter Pan oyununa tüm sezon boyunca üst üste her pazar sabahı beni götüren annemin sabrını şimdi değerlendirebiliyorum. Çocukluğumun sancılı, üzüntülü anıları da var aklımda elbette. Ama çocukluk kavramı saflık, sevgi ve güven duyguları yüklü bir dönem benim yaşamımda. Belki de en çok bu nedenle kötü, talihsiz çocukluk yaşayan küçükler için yüreğim gerçekten kanar. Çünkü neyi kaçırdıklarını iyi bilirim. Ve hala Peter Pan'a inanan o küçük kızı içimde herkesten gizli bir yerde korurum özenle. O zamanlar küçüktüm, ufacıktım, top oynayıp acıktım. Buket Uzuner, Derleyen Hikmet Altınkaynak.